Ya.
Ulan İmdat, sırf şanssın ha. Yahu kardeşim yanlış yanlış oynuyorsun. Fakat öyle bir zar geliyor ki arkadaş akla zarar ya.
Acemiye zar gelir, acemiye.
Adil abi ben zarları yuttum.
Rüstem oradan yeni bir zar ver. Bu zarları yuttu ya.
Ulan Atilla sende de hiç akıl yok ya. Bu herifle tavla oynanır mı lan? Tavla oynamayı bilmez. Zarları yutar, bir de ballı. Şimdi tuvalete gitse düşe sıçar lan bu.
Estağfurullah.
Oyun bilmez lan tavlanın üstüye. Sağlanmalar üstüye götürüyor.
Ne güzel konuşuyor, şiir gibi.